Anlamadım.
Kızın üzerine boca ettin ya makarnayı, ne yapmaya çalışıyorsun?
Olabilir.
Niye?
Sana ne? Sana ne? Ya daha bugün tanıştım. Ne bu samimiyet?
Asıl sana ne ya?
Ne demek sana ne ya?
Ne ne demek? Aramızda bir şey mi var? Sabah konuştuk, hepsini hallettik. Sen hayır dedin. Bu ne şimdi?
Ha, ben sana hayır dedim. Tamam, hayır dediysem yanlış kızlarla takılmanı istemiyorum.
Kime göre, neye göre yanlış?
Bana göre yanlış. Bu kızda bir terslik var.
Bak, terslik burada. Burası. Kıskanıyorsun beni.
Kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun ve saçmalıyorsun.
Kıskanmıyorum. Güldürme beni. Bu kızda bir şey var, ben hissediyorum. Ben hissederim böyle şeyleri ya. Bir şey var.
<laughs> Ya böyle his, öngörü falan. Güzel.
Ben ciddiyim.
Ciddi, oldukça ciddiye alınmayacak hale geliyorsun, farkında mısın?
Ya bana bak.
Ne?
Oo, hararet yapmış masa. Konu ne?
Bir şey yok ya. Hesabı isteyelim mi?
Olur.
Bakar mısın? Hesabı alabilir miyiz? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sorun yok.
Alo, efendim Selin.
İyi misin?
Yani iyiyim. Sen neredesin?
Ben biraz gecikeceğim. Beni idare et, tamam mı?
Ya yuh Selin. Yine kimi buldun acaba? Ya bir insan hiç mi değişmez?
Böyle bir şey değil.
Nasıl bir şey? Yakışıklı mı? Uzun boylu mu? Yoksa zengin mi ha?
Ya Nazlı, tepeme attırma benim. Bana burada kardeşlik anlaşmasının maddelerini saydırma istersen.
Ya Selin, biz o anlaşmayı yaparken altıncı sınıftaydık. Niye hem bütün maddelerin hepsi Selin diye başlıyor?
Ne yapayım? Kafanı kullansaydın. Anlaşma anlaşmadır. Hadi ciao.
Hmm.
Düşün. Öğrenci evi leş gibi. İçeride on kişi falan uyuyakalmış. Odadan bir tek Batu'yla ben çıkıyoruz. Annem kapıda bize bakıyor, sinirden kıpkırmızı oldu.
<laughs> Çok komik hikayeymiş gerçekten.
Ya sen eve gitmeyecek miydin öyle demiştin. Neden oradasın ki? Gitsene.
Ali beraber bir yemek yiyelim diye ısrar etti. Ne yapayım?
Hayır diyebilirdin mesela.
E kötü mü oldu işte canım, gülüyoruz. İyi ki geldin ya.
Ya annesi falan merak eder diye dedim ben. Sen muhabbete dalıp gecikme istersen.
Ha Elif annesiyle yaşamıyor zaten, ev arkadaşıyla yaşıyor.
Ha.
Anne demişken senin annen kızmasın bu arada. Okulda ağladı çok oldu.
Benim öyle sorunlarım olmaz.
Ya hoca nasıldı bugün? Daha önce Karadeniz aksanıyla İngilizce konuşan birini hiç duymamıştım. Ya adam İngilizce cümle kurup sonunu da diye bitirdi resmen.
Evet ya.
<laughs> Çok özür dilerim.
Ablacığım bütün makarnayı üstüme boca etseydin.
Ya nasıl oldu bilemedim hay Allah. Gerçekten çok özür dilerim ya.
<laughs> Bir de sıvadın yani.
Özür dilerim.
Ben bir temizleyip geleyim şunları.
<laughs> Görünmez kaza işte.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.